Merhaba arkadaşlar. Geçenlerde şöyle bir konu aklıma takıldı. Kaç şekilde ölmüş olabilirim? Mesela defalarca eğer dünyaya gelmişsek, bu benim bilmem kaçıncı bedenlenmemse kaç değişik şekilde ölmüş olabilirim diye bir soru takıldı aklıma. Bir hayvan tarafından kesin yenilmişimdir. Dinozor alıp beni yemiştir. Sonra ikinci dünyaya geldiğimde hayvanlardan korunmayı öğrenmişimdir. Bu sefer de bir bitki tarafından zehirlenmişimdir. Ağzıma tıkmışımdır her şeyi doğada beleş diye. Oradan ölmüş olabilirim. Sonra cansız bedenimi de hayvanlar yine yemiştir. Sonraki hayatımda göçebeliğe geçmişizdir artık kabilece. Ben orada işte ne bileyim çişim yapacağım diye böyle köşeye geçmişimdir. Onlar atlarla, develerle daha ilerlemişlerdir. Ben orada yolda gitmişimdir yani arada kaynamışımdır. Sonra diğer başka göçebe halkların eline geçip kim bilir ne yapmışlardır bana. Sonraki hayatımda hayvanlardan korunuyorum, bitkileri artık tanıyorum, göçebe hayata geçmişiz. Pardon, göçebe hayatı bitirmişiz, yerleşik hayata geçmişiz bu sefer. İneğimiz var, domatesimizi ekiyoruz falan. Bu sefer de köy işgal ediliyor. Hayır. Sonraki hayatta artık hayvandan korunuyorum, bitkilerden korunuyorum. Yerleşik hayata geçmişim, evimi, barkımı koruyabiliyorum. Bu sefer de Türkiye'de dünyaya gelmişim mesela. Türkiye'de dünyaya başlamak şey gibi yani zor bir seviyeden başlıyorum. Diğer ülkenin insanlarına göre daha dirayetlisin, daha güçlüsün. Bu hayatta yeteri kadar puan toplayıp öteki hayata bence insan kendini hazırlamalı. Bir sonraki bedenlendiğinde İsviçre'de dünyaya gelebilirsin mesela. Bu bilgiyle, bu donanımla düşünsen orada direkt İsviçre'de bilim adamı olarak doğuyorsun. İnşallah mikrofonun... Ha tamam, kamera şey açmışım mikrofonu. Arkadaşlar konu bitti ya.